Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sarma yapacağız arkadaşlar beraber. Gördüğünüz gibi bahçeden bugün topladım. Hekim deriz biz buna. Öfelek de diyorlar. Labada da diyorlar. Bizde de hekim de denir, öfelek de denir. Artık siz ne biliyorsanız arkadaşlar. Çok güzel sarması olur. Şöyle güzel bahçeden topladım. Önlerindeki, arkasındaki şöyle şeritlerini de temizledim. Tırnağım dikkat çekici şekilde morardı. Nane toplamıştım arkadaşlar. Bayağı da boyamış tırnağımı. İnşallah kötü görünmüyordur. Şöyle suyum kaynayan suyumun yanına kameramı çektim arkadaşlar. Hemen şöyle bir tutamını attım. Hemen şöyle suya bir kere şöyle bastıracağım. Hemen çıkaracağım arkadaşlar. Bu çabuk şey yapıyor. Pazı gibi. Bakın hemen aldım. Aldığım gibi de soğuk suya atıyorum. Evet, bunun için pişirerek yapacağız arkadaşlar. Çiğden olmaz. İçini güzelce kavuracağım, pişireceğim hafiften. Çünkü bu o kadar çabuk pişiyor ki hemen bir çay bardağı suyla pişiyor arkadaşlar. Bir kaynayışa pişiyor. O yüzden hamur olmasın diye bir taşımlık şöyle bir pişireceğim ben onları, iç harcını. Az topladım. Hemen bunu zaten taze taze yemek lazım. Soğuk sevmiyorum ben bunu. Bunun sarmasını sıcakta olunca hepsi birden yenmez. Az az böyle tavaya böyle bir sıra bir sıra saracağım. Ondan sonra güzelce yeriz inşallah. Evet arkadaşlar, hekimlerim güzelce haşlandı. Artık şu kenarda beklesin beni. Ben de iç harcımı hazırlayayım. Bugün çok yoruldum da öyle durgun durgun konuşuyorum arkadaşlar. Bahçedeydim, bayağı iş yaptım. Sanki böyle uykum varmış gibi bir havam var. Görüşürüz arkadaşlar. Biraz sonra iç harcımı da yapacağım. Evet arkadaşlar, tavamı ocağa koydum. Hemen yağımı da alacağım. İçimizi yapmaya başlayalım. <laughs> Arkadaşlar akşam öyle saçmaladım ki yaprakları akşam haşladık. Baktım ki olmayacak. İçi yapacak halim yok. Hemen oradan kalktım gittim yaptım arkadaşlar. Biraz çok yorgundum. Bahçeden geldim demiştim. Dedim sabah yaparım. Kalsın böylece.
Şimdi kalktım kahvaltıdan sonra hem Müge'yi seyrediyorum hem de bunun içini yapalım. Evet arkadaşlar, iki boy büyük baş soğan doğradım. Azıcık bile olsa ben neredeyse %50 soğan koyuyorum sarmaların içine. Çok lezzetli oluyor. Her zaman da söylerim. Soğan lezzet veriyor sarmalara. Denemesi bedava. İsterseniz bir deneyin. Soğanlı, soğansız çok fark ediyor. En lezzetli. Hem içi sıkı sıkı olmuyor. Soğan yumuşak tutuyor içini. Hem de çok lezzetli oluyor. Şöyle soğanımı güzelce bir kavurayım. Bu arada ben de salçamı, yağımı, baharatımı çıkarayım dolaptan. Malzemelerimizi birleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım güzelce kavruldu. Hemen salçalarımı ilave ediyorum. Biber salçam, domates salçası. Şöyle salçamın hemen şöyle bir havası gitsin, kokusu kaybolsun. Baharatlarını öyle koyacağım. Çok sağlıklı ve çok lezzetli bir sarma arkadaşlar. O kadar böyle eskiden ormanlarda, ben gerçi bunu ektim bahçeme. Tohumunu buldum, memleketten getirdim. Bahçeme ektim. Oradan topluyorum. Her yerde bulabileceğiniz, pazarlarda bile var artık. İsimleri değişik oluyor. Hemen şöyle aynı soğan tabağına, bakın aynı soğan tabağına pirincimi de yıkadım. %50, %50 olur. Benim sarmam dedim, onu göstereyim dedim. Baharatlarımı da koyuyorum. Kimyonum, karabiberim, toz biberim, pul biberim, nanem, tuzum var arkadaşlar. Baharat sevenler daha artırabilir. Zaten sarmamız az olduğu için bana bu kadar iç hazırlamak çok böyle şey eğlence oynuyormuşum gibi geliyor sanki böyle yemek yaparken. Çok çok yapmaya elim alışkın. Evet. Şöyle az da bir böyle yarım çay bardağı kadar da su koyacağım arkadaşlar. Çünkü sarmam hemen pişeceği için içinde çiğ kalmasın.
Maydanozumu da biraz ılısın, öyle doğrayacağım içine. Onu da sararken doğrarız. Evet arkadaşlar, sarmaya geçebiliriz. Biraz soğusun, elim yanmasın. Evet arkadaşlar, şöyle bir bağ maydanozumu da güzelce kıydım. Onu da koydum içine, güzelce bir karıştıralım. Sarmamıza başlayalım. Evet. Akşamın işini sabaha bırakma demişler ama atalarımız, o kadar çok yorulmuşum ki bahçede arkadaşlar. Yapraklarını haşladım, gerisini bıraktım sabaha. Şöyle şu şekilde elime yatırdım arkadaşlar yaprağını. Dikine saracağım bunu. Eğer bu şekilde sararsam buradan ayrılıyor pişerken. O yüzden güzel olmuyor. Küçük olsun, temiz olsun. Şöyle kenarından şöyle dikine. Bakın şöyle dikine uçlarını sardıktan sonra şöyle katladık mı yeterli. Biraz hani böyle çok kalın olmuyor mu Lale abla diyenler olabilir. Olmaz. Çok güzel böyle incecik yumuşacık bir sarması olacak. Yemesi çok lezzetli olacak. Şöyle sardım. Hemen böyle bunu o yiyeceğimiz kadar pişireceksiniz. Dolaba koyacağım fazlasını. Akşam ne kadar yiyeceğiz? 10 tane, 10 tane pişirin arkadaşlar. Size tavsiyem odur. Bak şöyle kenarlarını bile bazılarının çok küçüklerini katlamadım. O zaten suya değer değmez kapanacaktır. Ben bir taraftan sarmamı saracağım. Bir taraftan da Mügesiz duramam. Müge Anlı'yı seyrediyorum arkadaşlar. Şöyle sarayım. Akşama yemeğimiz hazır olsun. Akşam da pişireceğim. Evet. Şöyle şöyle sarmalarımı sarayım tencereme. Şöyle bir sıra bile olsa bana yeter. Gerisini çocuklara veririm. Şöyle küçük bir tencereye koydum. Ben sarayım arkadaşlar. Sonra sonunda yine görüşürüz. Evet arkadaşlar. Hekimi sardım. Üfelek de diyebilirsiniz. Hekim de diyebilirsiniz. Labada da diyebilirsiniz. Asıl ismi Hekim. Sonradan şey oldu, felek oldu. Şimdi de dışarıdan gelen bir isim koydular. Labada koydular adını. 3 tane ismi var. Tencereye bakın 2 sıra sıraladım. Artık bu bana akşam yetecek. Akşama pişiririz. Yağını, suyunu, tuzunu akşam koyacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hekim sarmasını ocağa koydum. Gördüğünüz gibi hemen yarım çay bardağı suyla pişti. Şu kenarda da tereyağımı kızdırdım. Azıcık salçayla sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım arkadaşlar. Şimdi servis yapacağım. Evet arkadaşlar, servis tabağıma aldım. Şöyle üzerine sarımsaklı yoğurt mutlaka gezdirmeniz gerekiyor. Tadını o verecek. Hemen şöyle üzerine de tereyağımı da yaktım. Yemede yanında yot oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.